Merhabalar arkadaşlar, The World of Gamers kanalına hoş geldiniz. Ben Caner. Bugün PES 2016 analige kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün 6. bölüm videosunu çekiyoruz. Hemen görüşmelere girelim. Sizi daha çok bekletmeden. Satmıyorum oyuncu falan. Bir tek oyuncu alacağım ben. Satmayacağım. Aslında seni satsam satmayacağım seni de. Ne yapacağım ben? Gelişmiş aramadan Nani'yi alacağım. Çok yararlı bir oyuncudur. Bir saniye, büyük yazdığımız için kabul etmedi. Hemen Nani şöyle isteyelim. Bir de Markovic alacağım ben. Hızlı olarak, hızlı bir oyuncu olarak. Marko yazayım şuraya da. Bir sürü Markovic var çünkü. Ondan sonra yetenek avcısı raporundan. Pardon. Aynen şunu. Tamam. Evet arkadaşlar, bugün galiba derbi vardı maç olarak. Aynen bugün derbiymiş yapacağımız maç. Sonraki maça git diyelim hemen. Aa, biz kadroyu hazırladık mı? Ha, sonradan aklıma geldi. İyi ki gelmiş, gelmeseydi Allah şaft otururduk gibime geliyor. Şöyle yapalım. Şu Gabi'yi al ya be. Aynen böyle güzel kadromuz ya. Bayağı iyi bence kadromuz. Evet arkadaşlar, bugün bir değişiklik yaptım. Bakalım fark edebilecek misiniz? Hatta siz fark etmeyin, ben size direkt söyleyeyim. Artık PES'te maç yaparken müzik çalacak arkadaşlar. Maça girer girmez santradan başlar başlamaz.
So a warm welcome to you all. We will be underway very shortly, once all the pleasantries are complete.
Şöyle spiker sesini duyuyoruz.
And our live game is Atletico Madrid against Real Madrid. I'm your commentator, Peter Drury, and provide derby on Saturday, Real Atletico.
Evet arkadaşlar, siz de duyuyorsunuz müziği. Benim sesimi de hiç etkilemiyor.
Well, when it comes to history and rivalry, this is a derby with all the right ingredients.
Öyle bir ayar yaptım kendisine. Ama spiker seslerini falan etkiliyor. Onlar önemli değil.
Here, though, is another matter.
Benim sesim daha önemli.
I'm afraid
O güzel pas. Saul. Saul iyi vurur. Vurdu kaleci.
it's broken loose.
I'm kicking the flow, don't you know, Bobby Joe? Listen up, sister.
Aa, ne oldu lan?
Pull up on the trigger, dance.
Elektrikler gitti galiba.
The middle.
Ekran karardığına göre elektrikler gitti. Abi elektrikler mi gitti? İnanamıyorum. Bu elektrikler gitmedi, internet mi?
Now, what can they conjure from here?
Ha, ben bunu parlaklığını kısmışım.
Out towards the flank.
İnternet gitseydi çünkü arkada Minecraft Master Builder videosu yükleniyor.
Forward speed and superbly so
Onun için korkardım. Başka şey için korkmazdım.
Tries the through ball.
Offside yok. Torres vur, atacaksın oğlum. Hadi oğlum.
Fernando Torres.
Doğru değilsin Torres. Gol.
Atletico Madrid take the lead.
Evet arkadaşlar, gol müziğimiz de bu. Gol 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 gol. Fernando Torres.
Well, none of us were exactly sure how that was going to end up then, but I'm delighted to see such a happy ending after such a splendid dribbling run.
İşte gol müziğimiz.
I mean, he really did fool that defence into wondering what he was going to do next.
Evet arkadaşlar, gol müziğimiz de böyle. Güzel bir organizasyon yaptım gibime geliyor bana yani. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Ama inşallah telif hakkı yemeyiz.
Atletico Madrid break the deadlock. Look, we Real Madrid, the top scorers, two of them are in front of goal.
Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Müzikle ilgili bir sıkıntı oldu ama hallettim. Onu hallettim ve yine çalıyor arkada müzik.
Benzema. Toni Kroos.
İyi pas atarsın Jackson.
Atletico Madrid ball, and a one-goal lead to show for it.
Arkadaşlar müzikleri nereden buldum? YouTube'dan buldum ben bunları. Dedim PES için şey yazdım oraya işte. Uyumlu müzikler yazdım. Telif hakkı yollamıyormuş müzikler. Büyük ihtimal Horror Games style müzikleri kullanıyor benim bildiğim kadarıyla. O da tam bir PES hayranı bana gibi. Ben de PES'le büyütmeyi düşünüyorum bu kanalda.
The only goal.
PES, Euro Truck Simulator, Minecraft.
I'm kicking the flow, don't you know, Bobby Joe?
Belki H1Z1 olabilir arkadaşlar.
Listen up, sister.
Hayranıyım ben bu arada. İkisinden buradan bir de şöyle yapayım diyeceğim de gerek yok aslında.
And he's going to have his name taken.
O adam değişmiş, siz değişmişiz. Kesin Danilo var. Evet. Güzel müzik bence. Müzikler kendi kendine değişik arkadaşlar. Bundan da haberiniz olsun. Şimdi bir 2-3 müzik kullanacağım.
James Rodriguez. Danilo. Gets his challenge, but fair enough.
Filipe Luis, Garcia, Messi, Vietto, Vietto. Torres'i gördüm orada. Torres alabilir mi?
Makes it there.
Torres boru değilsin, vur ona.
Decisive action by the goalkeeper.
Hayır.
He knew he had to get that though.
Lan Torres boru değilsin, vur ona Torres. Jimenez hadi oğlum, boru değilsiniz lan.
Isco. And he's there to keep it away.
Oh.
For a throw.
Kontradan atak gidiyor sanma, adam top tutamadı Allah'tan. Koskoca Ronaldo adam dedik çarptı. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir tane orada bir bağlantı koptu galiba, internetim gitti. Yani anladım hemen oyunun kasmasından dolayı. Ve o internetin kablosunu tekrar bağladım. O arada bir çıkıyor kendi kendine. Bunun için özür diliyorum sizlerden. Kaldığımız yerden devam edelim hemen.
Atletico Madrid
Isco, Vietto, Garcia.
I'm kicking the flow, don't you know, Bobby Joe? Listen up, sister. Pull up on the trigger, dance.
Kime pas atayım ben şimdi?
It's a one down.
Dur, ne yapacağımı bilmiyorum. Şöyle yapayım. Hala ne yapacağımı bilmiyorum ben. Jackson oynayayım acaba? Jackson.
Martinez.
Jackson pası Vietto'ya doğru geçmedi.
Look, if he wants that ball That's a classic instinctual assist.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey Geliyor. Arkadaşlar efsane 10 serisi gelsin mi?
It was going to be caught out.
Hani istiyorsanız ben hemen çekmeye başlarım. Hani analigin videosunu azaltırım. Hani analig az gelir, efsane 10 yüklenir. Efsane 10 az gelir, analig gelir. Öyle olur. Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar bu şeyleri. Hiç tereddütünüz olmasın, hemen çekerim istediğiniz oyun varsa.
Sergio Ramos.
Hani böyle büyük oyunlar olmazsa böyle GTA 5'tir filan.
James Rodriguez. Some space.
30-35 lira civarı şu anda bütçem onu yetiyor arkadaşlar.
First 45 minutes.
<clears throat> O Real Madrid'den kart yok, güzel oynamış.
I'm sure they'll be pleased with the first half performance and the scoreline.
Bizim bunları yenmemiz lazım maçı ya.
They'll definitely want to maintain the momentum now and finish the job.
Bizim bunların maç yenmemiz lazım.
Atletico Madrid 31 in possession of a 1-0 lead.
Ben de devam et. Torres ne yapıyorsun?
Atletico Madrid 1-goal lead into the second half.
Fernando Torres. Hadi oğlum Gabi. Hadi oğlum. Pardon Jimenez.
Sergio Ramos into the right position to intercept.
Hayır Suarez. Bütün oyuncuların ismini saydım bu arada. Hiçbir şey yok. Hiç çok güzel.
I'm kicking the flow, don't you know, Bobby Joe?
Aa, pas atar diye düşündüm. Tahmin ettim ama atmadı.
Listen up, sister.
The last result. Yeah, his hand was more somewhat because
Jackson Martinez pas geçmedi. Arkadaşlar ben bu oyunu tahminlere göre oynuyorum.
bring on goal scorers beyond certain and not many would have done that.
Yani bak nerede adam boş bu tarafa doğru kaymaya çalışıyorum. Burada nasıl alabileceğimi düşünüyorum. Bazen kaleciyi hatta yönlendirebiliyorum yani şey yaparak.
Sergio Ramos. Got it.
Yani büyük başarım gibi konuşuyorum ben de.
Atletico Madrid here
Mesela ne yapıyorum? Mesela son top aldı karşı karşıya. Boş köşeye doğru kaleci yöneltiyorum.
James Rodriguez through.
Adamlar oraya vuruyor topu. Karşı kaldıkları zaman kurtarmış oluyorum.
Real Madrid kick.
Güzel taktik aslında. Ay lan kullanmayın lan. Lan kullanın oğlum, Ronaldo gelir. Allah Allah atacaklar. Bu ne lan? Mal kaleci içeri giriyordu az daha.
Good shot so far out.
Vur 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 Godin.
Unlucky.
Biraz da dakika oynamamız lazım bizim saniye. Almam lazım benim o topu.
Cristiano Ronaldo, first half striker inside the lead.
Juan Fran dokun. Kaleci dik dik. Ağzını burnunu senin kaleci ya.
Penalty for throw.
Az yavaş atsana şu tarafa doğru.
It's a forceful run down the right, but he's short of options now.
Bu arada müzik durdu. Niye durdu bilmiyorum. Heh, geldi. Bu müzikler niyeyse geç geliyor 5-6 saniye.
Modric firm in standing his ground there. It is a tough full contact contest.
Ay orta geçseydi güzel bir şans olabilirdi.
James Rodriguez. James. Jimenez.
I'm kicking the flow, don't you know, Bobby Joe? Listen up, sister. Pull up on the trigger, dance.
Real Madrid Somehow escaped the danger. That was a tight call, though.
Ha ben niye konuşmadım ben ya?
Modric.
Oyuna çok konsantre oldum o ara ben. O yüzden konuşmuş olabilirim. Müziğe de kaptırdım kendimi. Ay abi. Orada Benzema garip bir hareket şut çekecekti galiba.
Gerrard is given the answer. Living up to the points here, right at the end.
Ay. Abi son dakikalarda yemeyelim lütfen abi, lütfen, hadi takım, hadi takım. Faul yapacağım. Yapamadım, şimdi yapacağım.
Gerrard.
Ay abi çünkü oyuncu değişikliği yapmam lazım ya. Sus oğlum müzik sus, kafam karıştı. Sen çık. Direkt at şunu. Orta sahaya güç tak. Griezmann mecbur gir oyuna agası. Kontra ataktan bir gol atarız sana.
No, that looks a foul. Referee's given it.
Abi tam Roman vurmuyor ha. Abi çok korkuyorum şu an. Niye orada yaptım, biraz geriden yapalım ya. Of oyun çok pis takılıyor. <gasps> Eyvah. Eyvah top barajından.
In he goes again.
Abi ya, abi ya. Of.
What about it?
Allah kahretsin, böyle şans mı olur ya.
Scoring level at the last.
Ya bırak ya, adamların attığı gole bak ya. Orada o PES 2016 imleci önümden çıkmadı. Sonra şu hataları düzeltin artık, yeter ya.
All square again into the dying minute.
Oraya. Bileydim ben Torres'i çıkartmam ki.
Coentrao the ball through. Marcelo.
I'm kicking the flow, don't you know, Bobby Joe?
Lan be şu topu şurada alırsam var ya.
Listen up, sister.
Of be yaşasın. Aldım. Allah belanı versin ya. Ben Griezmann attım o topu ya. Allah kahretsin ya.
Game on here.
Yine son dakikalarda gol yedik ya. Bizim topumuz direklere çarpar, bir şey olur.
Pass towards the front.
Adamlar vurur, gol olur ya. Yok böyle bir şey ya.
And that is it. The referee has seen enough.
Böyle bir şanssızlık yok arkadaşlar ya.
Well, a game that had everything except a winner.
İnanılmaz bir şanssızlık.
Really watchable and honours the...
Maçın adamı kim? Maçın adamı yok. Güzel.
Well, how will we look back on that? Wow, like so many of these games.
Ay şanssızlık ama bu ya. Orada ben baskı bile yapamadım ki. İşte 12 puan oldu fark ya. 13 müydü 14 müydü neydi? Oo anasını. Hep berabere kalıyor zaten. Bir galibiyet hasreti alamıyoruz ki. Bir de bizimkiler forvette şey. Filipe Luis falan şey. Real Madrid'den adam yok. Bir tane Modric var. Biz gol atamıyoruz anasını satayım. Böyle bir şanssızlık mı olur ya? Lyon seni yeneceğim bu hafta. Seni bugün yeneceğim Lyon. Sen görürsün. Lyon sen görürsün.
Oblak sakatlığından sonra dönecek. 5. gruplarda 4. maç günüymüş. 5. maç günü müymüş? Neymiş artık? Ha, satmıyorum bak amca. Ha, Nasri'yi sonuçlandıramadım. Ne diyor? Dayı Nasri ne olmuş? Aa, alırım onu Nasri'yi, kesin alırım. Git Griezmann, seni satarım. Git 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 git. Hayır, serbest bırakma lan. Şartları kabul et. Kaç? Oh, 24 milyar aldık baba. Yakışır. Şimdi tek lazım şey sağ kanat. Ofansif orta sahayı bulduk. Tamam. Evet arkadaşlar, maçı da yapalım. Videoyu sonlandıracağız. Sonraki maça git yapalım hemen. Başlama vuruşu. Abi ya kadroyu unuttuk yapmayı. Gerçi dur. Griezmann falan oyunda olacak. Kesin oyunda olacak da onlar. Böyle bir şanssızlık olamaz ya.
Hello and welcome to all of our viewers from around the world.
Hemen kadroya bakalım.
We have quite a game in prospect here, just waiting for the players to emerge, and we will be underway.
Sonra kadroya baktıktan sonra büyük ihtimal müzik çalmaya başlayacak. Çünkü onu öyle bir ayar yaptım. Ben oyuna başlayınca müzik çalıyor işte.
The teams then, Lyon against Atletico Madrid.
Adamlar gol atınca falan müzik duruyor.
I'm Peter Drury, and this is Jim Beglin.
Öyle bir şeyler oldu. Bekler çok kötü ya.
Well, thank you very much, Mr. Drury, and hello to everyone.
Başlayın lan.
So it's down to business here. Jim, you've played in games of this nature.
Bir saniye, ben niye hareket edemiyorum?
Who can make...
Evet arkadaşlar, hareket edemiyordum az önce, onu hallettim.
He's rather curious. Yeah, I'm inclined to agree.
Ve geri geldim.
Fekir.
Kolo Toure. O adamlar çok çeviriyor ya, şuna bak.
Gourcuff. Get the pass he's looking for.
Gabi, Fernando Torres pası Griezmann.
Torres. Now it's Griezmann.
Griezmann. Allah kahretsin ya. Ümidi mi lan o? Ümidi. YouTuber o da bir tane. Adamın ismi de öyleydi galiba. Yok yok yok. Umut Titi'ymiş. Umut Titi. Ne garip bir ismin var senin ya. Ya hoca ne faul ya, ne faul. Topa girdim ben orada ya. Topa dokundu ya. Ya bak şu. Şampiyonlar bir şey falan niye buradan geçiliyor, ben bunu anlamıyorum ya. Oyun süreci de değilmiş. Bak az önce de böyle gol yedik işte. Gıcıklığa bakar mısınız ya?
Rafael. Godoy. Meunier.
Böyle bir gıcıklık olamaz ya.
And it's Gourcuff. Tries to dink it in.
Kaleci altı, kaleci lan. Ama böyle şeylik olmaz ya.
Time for a goal kick.
Bu arada artık oyun kasmıyor. Altına soğutucuyu koydum, çok ısındığı için kasmıyor şu an. Bir nedeni de oymuş.
Fernando Torres.
Onu da deneyim dedim. Altına hemen soğutucumu koydum. Ve kasmıyor dedim.
Long and direct.
Haydi Torres.
Fernando Torres.
Haydi Torres. Haydi Torres. Gol müziğini duydur bize.
Nicely controlled.
Jackson Martinez.
Jackson Martinez.
Martinez'in pası.
It's Gabby!
Gabi. Şut kaleci.
Well, with this guy and the talent he's got, you know he's probably going to try his luck from there, but that one Didn't really get right at all.
İyi canlandıramadılar bizi. Bu arada gördüğünüz gibi müzik kendi kendine duracak artık.
Rafael.
Yani böyle tehlikeli ataklarda durdur.
Fekir.
Ona ayar yapacağım, renderlayacağım öyle bir.
Unable to make it happen for all his good intentions.
Daha çok pro olmadığım için bu render işinde iyi yapamayabilirim onu.
Griezmann looking to penetrate opposition lines.
Hayır, pas attım yanlışlıkla, Allah kahretsin. Top bana gelmeyecekti.
They've got it back as soon as they gave it away. Gabi.
Hadi oğlum Gabi. Hadi oğlum Gabi. Güzel orta.
So who's he picking out?
Vur Griezmann.
Whipped in.
Griezmann vur ona. Jackson Martinez ve gol.
Madrid!
Gol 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 gol. Gol adı Jackson Martinez.
It's no fluke, it's what he was there for.
İşte adam öpüyor kamerayı ya.
Oh, look, there's only one player who merits all the praise for that. Not only did he finish it, but his instincts for being where he was absolutely top-notch.
İşte bu da gol müziğimiz. Sizce nasıl arkadaşlar ayarım? 10 numara yapmamış mıyım renderleri? Gol atınca çalacak. Tehlikeli ataklarda işte böyle ataklarda müziğim duracak. Şimdi başlatayım ben bunu.
Atletico Madrid for short of time in the first half.
Niye baş? Evet arkadaşlar, dediğim gibi pro olmadığım için müzikler arada başlamıyor. Onun için videoyu durdurmak zorunda kalıyorum. Ve durduruyorum videoyu. Ayarlayıp onu tekrardan geliyorum ama bir sonraki videoda kesinlikle böyle olmayacak arkadaşlar. Bunun nedenini çözeceğim yani, biraz daha araştıracağım aslında neden render işini.
Felipe well to the Has to keep an eye on.
Griezmann. Griezmann'ın pası güzel yere ama gelmedi Torres'e. Antoine Griezmann baskı yapıyor, alamadı.
Atletico Madrid with half-time coin.
Torres ah be, alsaydı müzik durmuş kesin oldu. Jackson Martinez.
And he's through on goal.
Jackson Martinez.
Oh, it's opened up nicely for him.
Jackson Martinez aç ortayı, Allah kahretsin Jackson Martinez.
Very good battle there. Terrific to watch.
Böyle bir şanssızlık olamaz. Juan Fran aldı topu.
Juan Fran open attack.
İkinci müdahale yapamadı. Gabi.
They're looking for the forward against the lack of scrum.
Hadi oğlum Suarez alma ortayı.
Rafael. It's Fekir.
Bu arada bu müzik diğerinden daha güzelmiş. Lan müziği mi çalsaydık acaba, ne yapsak? İki müziğin arasındaki fark bayağı var.
Fekir.
Oo, güzel müdahale yaptı. Eyvah eyvah. Bu sefer de ilk yarının sonunda yeriz var.
Oh, great ball!
Ay korktum ya.
Forward pass.
Ha. İlk yarı bitti, ilk yarı bitti.
Free kick given.
Hiç itiraz etmeyin, ağzını kırarım. Aa, faul verdi.
That's going to be a booking.
Tuvalete bak ya, faul verdi. Hocam yapma ya. Hocam böyle şeyler olmaz ama ya. Adam çileden çıkar. Al işte bak gene oldu. Adam orta açtı. Juan Fran vurdu. Juan Fran. Ne yapıyorsun Juan Fran?
Comes the corner.
Kornere çıkarttı hatta o hafta da yetişemedi. Hepiniz geri gelin lan. Ben şu kaleci çizgisini tutacağım.
Hayır. O kaleciyi iki açmışım.
No, straight through to the keeper.
Bitir ilk yarı bitir ya. Bırak bitsin, ikinci yarıya biz başlayacağız ya.
And it's half-time here. Well, they showed glimpses of some wonderful football to go in with the lead at half-time, and that's definitely pleased the fans.
Bırak ikinci yarıya biz başlayalım ya.
I think they'll be looking to keep this intensity up now in the second half. Atletico Madrid are in at half-time with a slender one-goal.
Torres. Kaptırdı topu Torres. Eyvah. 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 Eyvah.
Well, 1-0 may be good enough, so they may err on the side of caution and more players behind the ball instead of running beyond it.
Bir de benim böyle üzüntülü bir müzik bulmam lazım ya.
They could even try to spoil it from here, we'll see.
Böyle gol yiyince falan. Allah Allah. Eyvah eyvah eyvah. Aklım çıktı gol yiyeceğiz diye. Moya. Torres'e vuruştu bir top.
Fernando Torres.
Torres. Ferran Torres pası.
Gabi.
Pardon, Gabi'nin pası geçmedi.
Juan Fran.
Juan Fran tekrar Gabi'ye.
Gabi.
Gabi tekrar Juan Fran'a. Juan Fran bir Allah belanı versin Juan Fran şu topu beklemeyin ya.
Todibo.
Beklemeyin şu topu ya. Adamı çileden çıkartıyor, takıma bak ya.
Atletico Madrid have their noses in front. It is the slender of lead.
Bırak kulüplerden bana transfer isteği gelsin, ben gideceğim ya.
Not much subtlety, he's launched himself there.
Chelsea'den istek gelsin ya. Chelsea'de çok para var. Diğer video çekmediğim analigde, yani eskiden oynadığım analigde PES 2016'da Ronaldo, Messi, Neymar, bütün İbrahimovic işte, Robben, bütün yıldızları oraya toplamıştım. Yok ya, vallahi topa giriyorum ben ya hakem ya. Abi şu pozisyonun neyinde faul var bakar mısınız ya? Abi topa giriyorum ben, adamlar faul diyor ya. Böyle bir şey mi olur ya? Bırakın oynasın Allah rızası için. Sakatlandı. Adamın fiziği hiç yokmuş o zaman.
Now it's
Fiziksiz adam. Niye futbol diyorum lan sen? Ben de o topu aldım. Hayırdır lan?
He's going out for a goal kick. Lyon,
Ben oyuncu değişikliği yapamayacağım. Yapmayacağım. Yaparım ama yapmayacağım. Şimdi tek isteğim Nani'nin transfer onaylaması. Top çevirelim biraz ya. Hep onlar mı çevirecek topu? Öndeyiz, avantajımızı koruyalım. Bu arada arkadaşlar derbi var pazar günü. Bugün günlerden artık cumartesi oldu. Yarın derbi var. Siz sonucu ne olur? Bence Kadıköy'de maç.
Felipe, forward it goes.
Fenerbahçe olarak Fenerbahçe'nin alacağını düşünüyorum maçı. Meşhur Kadıköy büyüsünü siz de bir 16 yıllık.
Looks to slip it through. Out towards the flank. And the flag has stayed down.
Güzel orta, güzel orta, güzel orta. Abi niye orta açmadı bu? Hareket etmedi. Arada böyle mindfuck durumları yaşıyoruz biraz.
Atletico Madrid to make a change here.
Hareket etmiyor. Ara pas atacak.
And it's Lacazette.
Şimdi o da şu kaçan adamı atacak boşuna. Ama atmadı. Atmadı.
Defending there, they've slammed the door in the faces of the opposition.
Gabi. Antoine Griezmann. Of. Bak çekseydim direkt büyücü koşturacaktım. Bak kaçıracak.
Eyvah eyvah eyvah.
Forceful run down the right, and he's
İçeri çevirecek tek top hem de.
going for goal!
Al işte 1-1. Abi yine son dakikalarda gol yedik ya. Abi böyle bir şey olamaz ya. Oo.
With time and space aplenty, he was never going to miss.
Ulan ben gol atmasını bilirim lan. Şimdi bir oyuncu değişikliği yapayım.
Well, we've just seen intelligent football from intelligent footballers. That's honed on the training ground and lovely when it comes off on match day.
Gol atmasını bilirim biraz. Kim alayım ama biliyor musun? Şimdi Vieto. Sen gir. Şu sol bekle değiştireyim ben. Soldan birine gelsin. Evet, tamam mı? İkinci değişikliğimizi yaptık.
Sub ready to come on.
Luis Aga şey olmasan çıkartmazdım seni.
Still anyone's game this.
Kondisyon çok düştü.
One moment could decide it.
Bakmayı unuttum.
Yes, and what a battle this has been.
Antoine Griezmann.
Neither has shown that sign of backing off.
Griezmann at oğlum.
What really has been wonderful attribute to the
Griezmann. Çek topu Griezmann. Aç ortanı Griezmann. Ne yapıyorsun Griezmann?
Pierre.
Siqueiro. Allah. Allahu Ekber, ellerim şuradan çıkıyor. Siqueiro. Vur gol olsun. Allah kahretsin seni Siqueiro. Nasıl atamazsın onu?
And that would have been some goal.
Abi %100'lük pozisyon. Şuna bakar mısınız ya?
Well, they just weren't able to deal with him. You know, he was allowed to go straight through the middle.
Neyse izlemeyeceğim. Moralim bozuluyor. Adam gol atamayınca. İnşallah pas tutmaz. Aa, Jackson koş, Jackson koş, Jackson. Abi adamların tek şutu gol olmuş. İnanamıyorum ya.
Time is running out. They need to start pushing forward.
Bakayım hep 94 vuruyor. Böyle takıntısı mı var bu hakemlerin? Offside.
Have a pass.
Offside da. Ay abi burası bir saniye geç alsa bana alacaktım topu.
At halfway.
Az önce golü kaçıran bu.
Here's Vieira, the ball through.
Allah Allah ya.
Intervention was very necessary.
Hadi oğlum.
Last-ditch defending, but that'll do.
Atma lan ileri. Allah rızası için atma ileri. Allah kahretsin ya abi.
There is the final whistle.
Allah kahretsin ya. Böyle bir şanssızlık olamaz ya.
So it's ended in a draw. Craft and graft and everything apart from a winning goal that never came.
Abi adamlardan, yani adamlar benden iyi oynadı ama bunlarla net pozisyonlara girdim ben ya.
An intriguing contest and a result which at least partly satisfies all. Any reflections on what you've seen, Jim?
Böyle şanssızlık olamaz ya. Abi inanamıyorum ya. Gruplardan çıkamayacağız galiba. Böyle giderse UEFA Avrupa Ligi'ne gideceğiz. Neyse Avrupa Ligi de iyidir. Avrupa Ligi daha kolaydır. Malaga yapacakmışız ligde bir sonraki bölümde. Bakalım şu transfer istekleri gelmiştir yani. Oblak her seferinde işler çıkarttı. Fenerbahçe Thiago'yu istemiş. Bir saniye şöyle bir şey bakmam mı? Menajer teklifi gelmiş.
Atletik Bilbao çok güzel bir takım bence. Ben pişman oldum yani Madrid aldığıma. Forever Games'ten de izliyorum. Tego'yu satayım ben. Ne olsa olsa ben ofansif buldum, tamam mı? Diyorum stoper alırım, 80 oynuyor. Tamam bak bunu aldık. Bundan sonra Markovic gelmezse Denani alırım ben bunun üstüne 40 milyon. Bakalım şu Bilbao'ya. Hemen kabul edeceğim de. Bilbao bizim altımızda yok. Aslında etsem 3 puan var arada. Şu kadrolarına bir bakayım. Benim takım ruhum bir saniye kaç? En iyi kadromu 95 hatırlıyorum. Bunların kaç? Kulüp takımları. Oyun planı. Bunların 93. Ama bunların kadrosu daha güzel. Zengin bir kadroları var. Ama defansları çok kötü, almayalım ya. Yok eyvallah kalsın. Ben Madrid'de iyi işler becereceğim. Nasri bu arada oyuna takıma katılmıştır ya. Katıldı mı Nasri oğlum? Nasri hala katılmamış. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandıralım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoya like atmayı unutmayınız. Kanala abone olmayı unutmayınız.